Fatih'te evine giden genç kadın aracıyla kendisini bekleyen bir sürücünün sözlü tacizine uğradı. Genç kadın tepki göstermek için araca yaklaştığında sürücü gaza bastı. Ezilme tehlikesi geçiren kadın canını zor kurtardı. Dün kaçan o tacizci bugün yakalandı.
Çok iğrenç şeyler teklif edip söylüyor orada.
Sözlü tacizde bulundu, tepki görünce de gaza bastı. Az kalsın genç kadını eziyordu.
Ayağımın üzerinden geçti.
O tacizcinin yakalanması uzun sürmedi. İstanbul Fatih'te yaşayan genç kadın arkadaşlarıyla buluştuktan sonra evine doğru yürüyordu. İddiaya göre güzergahında onu bekleyen bir araç vardı.
Arkadaşlarımla buluşmuştum. Saat 17.30'da o cadde üzerinden evim zaten iki alt sokakta kalıyor. Evime doğru inerken annemle telefonda konuşuyordu. Aracın camını indiriyor, fark etmiyorum ben, kameralarda gözüküyor. Adımla sesleniyor, kafamı çeviriyorum. Çok iğrenç şeyler teklif edip söylüyor orada.
Genç kadın sözlü tacizin ardından yoluna devam ediyordu. Ancak o şüpheli susmadı. Bu kez oturdu, binanın ismini söyledi. Bunun üzerine genç kadın tepki göstermek için araca doğru yaklaştı.
Büyük bir korkuyla adama bağırmaya başlıyorum. Benim bağırmamla birlikte o korku ve panikle birlikte zaten ayağımın üzerinden ters yöne doğru sürüyor aracı.
Yaralanan kadın önce hastaneye, ardından polis merkezine gitti.
Serçe parmağım ve serçe parmağımın yanındaki parmak kırığa yakın çatlak olduğu için alçının tutmayacağını söylediler, sargıladılar. Ama topuğumun üzerinde yürümek zorundayım.
Genç kadının şikayeti üzerine polis harekete geçti, kaçan şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.